Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin. Burada toplanıp şu mübarek mekanın açılmasına vesile olunduğu gibi İftahil bab ya Allah diyerek ey Allah'ım kapıları hayra aç, hayra tebdil et diyerek bu mekanın sahibini, bu mekanın sahiplerini ticareten tebur sırrına mazhar eyleyip hayırlı, bereketli ticaretler nasip-i müyesser eyle ya Rabbel Alemin. Burada çalışan kardeşlerimize güç kuvvet nasip eyle ya Rabbel Alemin. Kendilerine hasetlerin hasedinden, fesatların fesadından hıfzı emin eyle ya Rabbel Alemin. Afat-ı semaviye ve araziyeden, yangından, afetten muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, dünya ve ahiret kazanılan ticaretler sahibi eyle ya Rabbel Alemin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Ve selametun alel müminin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.